Olursa
Üzgünüm sevgilim, anlaşamadık. Siyah beyaz aşkı paylaşamadık. İşte böyle bir şey Beşiktaşlılık. Deplasman dönersin soran olursa.
Ölümü senin
İçimi kullan, sikilecek çok cimbomlu var. Sana atanmış bütün hayat var. Haydi bastır kara.
Burası Beşiktaş.
Alayına gider,
Uğraşma bizimle.
Kötü olanı fener.
Bu hayat değil.
Kardeşim.
Bu sene şampiyon göreyim sizi.
Koymayın bize, korkutmaz bizleri musallat taşı. Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı. Bu sene şampiyon görelim size. Ölmeden mezara koymayın bizi. Korkutmaz bizleri musallat taşı. Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı.
Artık şampiyon artık size. Sen başla sen.
Biz Beşiktaşlıyız, küfüre karşıyız. Futbol dostluk, futbol kardeşliktir. Her şeyin üstüne çekeyim bir sünger. Ama son kez yaramı ye Fener.
Yaramı ye Fener, yaramı ye Fener, yaramı ye, yaramı ye Fener, yaramı ye Fener, yaramı ye Fener, yaramı ye Fener.
Beşiktaşlıyız Beşiktaşlı.
Kimse boş ver. Hepsisiz kopsa kıyamet. Siyah beyaz bize emanet.
Oo!
Beşiktaşlıyız Beşiktaş. Anlayamaz kimse boş ver. Hepsisiz kopsa kıyamet. Siyah beyaz bize emanet.
Efsane yazdım tarihe Beşiktaş.
Aşk oldum renklerine Beşiktaş.
Efsane yazdım tarihe Beşiktaş.
Aşk oldum renklerine Beşiktaş.
Ölüm olsa dönmeyiz bu yoldan.
Canım feda olsun sana Beşiktaş.
Ölüm olsa dönemeyiz bu yoldan.
Canım feda olsun sana Beşiktaş.
Yağmurlu bir günde
görmüştüm seni. Üstünde çubuklu formalar vardı. Bir anda tutuldum, aşık oldum ben. Hayatın anlamı siyah beyazdır. Ölümle yaşamı ayıran çizgi, siyahla beyazı ayıramaz ki. Her yolun sonunda ölüm olsa da sevenleri kimse ayıramaz ki.
Gün doğdu.
Hep uyandık statlara dayandık.
Gün doğdu. Hep uyandık statlara dayandık.
Beşiktaş.
Beşiktaş'ın uğruna biz bayraklara dolandık. Beşiktaş'ın uğruna biz bayraklara dolandık. Semtimiz erkek semti, aşık eder herkesi. Semtimiz erkek semti, aşık eder herkesi. Üzerinden eksilmesin bayrağın gölgesi. Üzerinden eksilmesin bayrağın gölgesi. İşte biz kötü günde hep omuz omuzayız. İşte biz kötü günde hep omuz omuzayız. Ölmek gibi olmaz. Kartal, Kara, Kartal, Kara, Kartal. Kalkmaya geldik, formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Barbaros meydanında dün gibi sevda.
Eller, eller,
Eller, sahada. Bir umudum sensin, anlıyor musun? Hayat yaşanmıyor ki senle olmadan. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş.
Tam otuz yok abi, sen benim önce defterim. Otur rahat.
Siyah beyaz
Sen benim
her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanım. Sen benim damardaki kanım, alnımdaki yazım, şanlı Beşiktaş'ım. Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, bitmeyecek sevda, mezarında. Siyah beyaz film gibi aşk.
Fenerbahçelere kapak olsun. Yağmurlu bir günde görmüştüm
seni. Üstünde çubuklu formalar vardı. Bir anda tutuldum, aşık oldum ben. Hayatın anlamı siyah beyazdı. Ölümle yaşamı ayıran çizgi, siyahla beyazı ayıramaz ki. Her yolun sonunda ölüm olsa da sevenleri kimse ayıramaz ki.
Sevilmek için
sevmedik biz seni. Sen yenilmişsin, umrumda değil ki. Şereftir bu yolda senle yürümek. Hep kol kola bir gün değil, her gün Beşiktaş. Bir sevda çünkü senin Siyahla beyazla bu hayatımda bir derdim var, bin dermana değişemez.
Melo, Melo, Melo önce sen de var.
Siyahla beyaz ortak olmuş, Kartalın aşkı böyle dolmuş. Hadi hisset bu hislerimi, hadi hisset bu hislerimi. Beşiktaş'ın ne zaman doğmuş, Kartalın kalbime konmuş. Hadi hisset bu hislerimi, hadi hisset bu hislerimi.
Bak ama bak. Bak.
Bir, iki, üç. Beşiktaş! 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 La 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 la! Beşiktaş! Beşiktaşlı olunmaz, Beşiktaşlı doğulur. Beşiktaşlı olmayanlar Beşiktaşlı olunmaz, Beşiktaşlı doğulur. Beşiktaşlı olmayanlar la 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 la.